Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere İskitlerden, Sakalardan kısa bir şekilde bahsedeceğim. İskitler M.Ö. 8. yüzyıl ile M.S. 3. yüzyıl arasında hüküm sürmüşlerdir. Bilinen ilk Türk boyudur. En önemli hükümdarları Alper Tunga'dır. Tomris Hatun adında kadın hükümdarları başa geçmiştir. Amazon dedikleri kadın savaşçılar ordularında bulundurmuşlardır. Üzengiyi ilk kullanan topluluklardan, üzengi ata binmeyi kolaylaştıran bir eşya. Balbal mezar taşı dikmişlerdir. Alper Tunga ve Şu destanı İskitlere aittir. Alper Tunga destanında İran-Turan savaşları ve İskit hükümdarı Alper Tunga'nın bir pusuya düşürülüp öldürülmesi anlatılmıştır. Şu destanında İskit hükümdarı Şu zamanında İskitler ile Büyük İskender Devleti'nin savaşları ve mücadeleleri anlatılmıştır. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. Bunun nedeni maden işlemelerinde ileri seviyeye gitmeleri, atı evcilleştirip ve bundan savaş aracı olarak faydalanmışlardır. Eserlerinde, sanat eserlerinde hayvan üslubu kullanmışlardır. Kısaca İskitler bu şekilde.